Ve, ve hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün hızlı maça gidip maç yapacağız. Oyunun sesini kısalım. Ve maça gidiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve eleştirme başarılı arkadaşlar. Bakalım karşımıza kim geliyor. üç bin elli dokuz mu? Benden düşük geldi. Arkadaşlar adamın takımına bakalım. Adamın ta Yalnız adamın takımı o kadar iyi değil. üç bin elli dokuz ama oyuncuları çok iyi. Benimki gibi o kadar yani o normal yükseklikte ama oyuncularım çok iyi. Ve ayarlara bakalım. Ve arkadaşlar ben hazırım, adamı bekliyoruz. Ve hemen adam da hazır oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü iki yüz aboneye ulaşmak istiyorum. yüz elli veya iki yüz. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve oyuncular sahaya geldi. Lan adamın ismi Liv. Liv ne alaka lan? Arkadaşlar ben bir kere futbolda maç yaptığımda bir tane adamın adı Noktaydı. Yani hiç isim falan değil, direkt Noktaydı. Şimdi Virgil van Dijk, ya internet niye duruyorsun ya? Ve top taca gitti arkadaşlar, yani taca attı. Ya internet durma diyorum sana ya. Yeter be. Şu internet sıkıntısını da. Of kaka süper bir pas. Ama maalesef olmadı. Hayır. Cannavaro'm benim be. Parji Sung. Van Dijk uzaklaştırdı. William Saliba. Oha oha hocam röveşata denedi adamın oyuncusu. La yuh, adamın oynayışına bak. Çok iyi oynuyor. Adamın oyuncusu röveşata çekti.
Şimdi Szoboszlai, Josko Gvardiol, Park Ji-sung. Şimdi Dominik Szoboszlai, Messi, Kaka, Park Ji-sung, Van Dijk, Cannavaro. Oo, tuttu lan, nasıl tuttu Hazard? Şimdi Eden Hazard'dan orta, Due mi? Hayır ya. Due vuracaktı. Şimdi Desire Due. Ya Due ne yapıyorsun abi? Şimdi Rodri. Helal lan Rodri. William Saliba. Declan Rice. Lamine Yamal. Yamal, Van Dijk. Fabio Cannavaro. Abi ya çok hızlı attı Van Dijk buraya ya. Şimdi Alexander Arnold. Alexander Rodri, Alexander. Hayır, Declan Rice. Ve gol olmadı. Şimdi David Raya. David Raya. Park Ji-sung. Hayır, Cannavaro. Bravo Cannavaro. Ve Due, Serhou Guirassy. Guirassy. Serhou Guirassy. Helal lan <clears throat> Guirassy. Süper bir gol. Serhou Guirassy. Müthişsin lan Guirassy. Guirassy baba. İşte böyle Serhou Guirassy. Adamın dibi Guirassy. Leo Messi. Liam Lamine Yamal. Desire Due. Tabii Due baba. Alexander Arnold. Şimdi Lamine Yamal'a verdi. Yamal, Cannavaro. Cannavaro. Serhou Guirassy. Due. Due'den Guirassy. Guirassy haydi gol mü? Serhou Guirassy. Helal lan Guirassy, helal. Oğlum Guirassy'ye bak lan. İki tane gol attı. Serhou Guirassy. Oğlum çıldıracağım lan. Helal be Guirassy. Guirassy baba. Ya abi ya. Anca beleşe atarsın.
Şimdi Serhou Guirassy. Guirassy'den Cannavaro. Cannavaro Hakimi. Hakimi Hazard. Şimdi haydi. Oha hocam, adamın oyuncusu yine röveşata çekti ya. Hep röveşata çekip duruyorlar. Abi bak, internet senin yüzünden oynayamıyorum. Olma ya internet böyle. David Raya ve ilk yarı bitti. Bakalım ikinci yarıda durumlar ne olacak? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Serhou Guirassy ilk yarının sonlarına sonlarına geldiğimizde iki gol attı. Adamdaki Mbappe lan. Adamdaki Mbappe galiba bu sene e, futbolun ver, verdiği Mbappe olabilir. Ve biz adamı bekleyeceğiz arkadaşlar. Yalnız biz de değişiklik falan bir şey yapmalıyız. Değişiklik değildi. Şunları birleştirelim. Ve ben hazırım arkadaşlar. Saniye bitti, adam da hazır. Bakalım ikinci yarıda durumlar ne ne olacak? Joao Palhinha, Palhinha, Serhou Guirassy, Szoboszlai, David Raya, Raya'dan Guirassy, Guirassy, Kaka. Ah lan, Josko Gvardiol müdahaleyi yaptı. Şimdi Virgil van Dijk. La bak yine röveşata denediler. Abi tövbe estağfirullah. Niye ikide bir röveşata deneyip duruyorlar ya? Adamın oyuncuları da hep röveşata deneyip duruyor ve Raya. Bravo. Ve arkadaşlar şimdi Alexander Arnold ortaya. Kaleci Raya. David Raya attı Due'ye. Due'den önce kafayla müdahale yaptılar ama Cannavaro oradaydı. Ya Rodri bekleme abi.
Arkadaşlar iki dakika önemli bir işim vardı. Hadi. Çıkma çıkma ya. Bu e-futboldaki daki bu olayı hiç sevmiyorum ya. Szoboszlai helal. Leo Messi. Ya Messi ya ne biçim bir futbolcusun. Goat falan değilsin sen. Zaten Goat değilsin sen. Gerçek Goat Cristiano. Suy. Messi, Declan Rice, Vinicius, Szoboszlai, David Raya. Şimdi Serhou Guirassy. Faul yaptı galiba adam bana veya ben adama yaptım. Ulan ne faul ya. Şimdi Eden Hazard. Hazard Doué'ye süper bir pas. Ve gol. Desire Doué. üç bir yaptık arkadaşlar durumu. Desire Doué. Şimdi Leo Messi. Harika paslaşmaların yanına hat-trick mi gelecek? Guirassy'den derken. Hayır. Şimdi Alexander Arnold. Alexander. Oğlum bak havalı havalı hareketler yapmaya çalışma adam. Lan ne alaka ya? Kesin faul diye futbol. Şimdi Alexander Arnold. Şimdi David Raya. Serhou Guirassy. Desire Doué. Oha hocam ya, yüzüne vuruyor. Net kırmızı karttı. Değil mi arkadaşlar? Ama ya futbol öyle oyun değil işte ya. Hop hop bak buna faul ver ama ya harbiden. Nasıl bir hakemsin ya? Hadi kalenin önünde Cannavaro. Arkadaşlar süper bir müdahale yaptık. Ve maç bitti arkadaşlar. Bye bye.